Son zamanlarda manşetlerimin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, hem mizah dolu, hem görselinin zengin olduğu, hem de gerçekten derin manaların barındığı enteresan manşetler var. İnsanların baktığında hani gerçekten tatlı bir tebessüm edip ondan sonra da sabırsızlıkla okuyabilecekleri manşetler. Ben her zaman Ütopya'ya dair bazı şeyler, karşıdaki arkadaşlarla alakalı gerçekler, tutarsızlıkları ve bu tutarsızlıkların üzerine kurulu olan yalanları, onunla birlikte benim hayat tecrübelerim, gezdiğim, gördüğüm, yaşadığım yerlerle alakalı veyahut da spor yaşantıma bağlı bazı eee, anekdotlar. Her zaman müzik, her hafta bir farklı meşhur reggae sanatçısı ve eee, son dönemlerde de oylama sisteminin değişmesiyle eee, bu gazetelerin önemi ve bu sürecin nasıl takip edileceğini, nasıl takip edilmesi gerektiğini ve hangi haftaların strateji gereği ne kadar kıymetli olduğunu anlatan, dışarıda bizi destekleyenlerin bilinçlen-, bilin-, onları da bilinçlendirecek detaylı yazılar yazıyorum ki sonuçta bizi destekleyenler, eee, konuya geniş çerçevede ne kadar vakıf olurlarsa dışarıda bizler adına daha doğru stratejilerle bizi güvenli bölgeye alırlar diye bir düşüncem oldu. Onunla ilgili yazılarım var. Mesela bu şu anda, e, çıkan yazıda on iki dokuz altı var bir tane yazım. Bu sayının on ikiye düştüğü dönem, dokuza düşeceği dönem ve altıya ineceği dönemdeki kritik periyotlar ve benim kendi takvimimde yaratmış olduğum, e, o önemli haftaları onlara anlattım. Onlar da takip edip benim gerçekten konuya hakim olup olmadığımı, yapmış olduğumuz tahlillerin ve stratejilerin ne kadar etkili olabileceğini ya da olmayacağını bu yazılarla, bu ifadelerle ve matematik açılımlarla, eee, görmelerini istedim.
Hı hı.
Çünkü sonuçta biz de burada bir strateji yapıp yarışmaya çalışıyoruz. Ve bu insanlar da bizimle buna iştirak ediyorlar. Koordineli gidelim adı. Bunu yapabilme adına. Önümüzdeki sayıyı, her yaptığım sayıyı bir öncekinden daha iyi yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama şu anki sayıda ilk geldiğimde bir yaz şeyi vardı, haber vardı. Manşetle gittim, manşetle geldim, manşetle göndereceğim diye. Kaan gittiği için Onu manşete koydum çünkü manşetle gönderdik Kaan'ı.
Evet.
O yüzden bu çok ama çok önemliydi ve bundan sonra bu arkadaşlardan gidecek her insan benim manşetim olacak. Bunu dışarıdaki dostlara duyuruyorum.
Evet.
Bana altıncı kez dokunulmazlığı kazandıran tüm sevenlerime, dışarıdaki kocaman aileme minnettarım. İyi ki varlar. Benim haklarımı benden daha iyi savunduklarını duyar gibiyim. O yüzden onların da gönülleri rahat olsun. Keyfimiz gayet iyi. İnşallah önümüzdeki haftada dokunulmazlığın devamı gelir. Bir yeni güzel gazeteyle daha onları kavuştururuz diyorum. Ve şöyle yorumlar alıyorum. Gazete arşivini açıp dönüp dönüp okuyoruz. Gerçekten bize vermiş olduğun değer seni desteklemek için aldığımız gazetelerinden belli. Kalite her yerde kalitedir. Adam gibi adam da her yerde adamdır diyen tonla ama tonla yazı var. O yüzden ben de şunu söylüyorum. Biz hiçbir zaman arkasında duramayacağımız işin altına imzamızı atmayız. O yüzden herkese sonsuz teşekkürler. Ben zaten bu yorumlarla mükafatımı almış oluyorum.
Anladım. Ben de